Fethullah terör örgütünü Türk devletinin içine kim yerleştirdi? Turgut Özal'dan başladı bu olay.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın FETÖ soruşturmaları için yaptığı at izi it izine karıştı sözlerine en sert tepki Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'ten geldi.
Fethullah terör örgütünü yargının içine, polisin içine, ordunun içine yerleştirdiler. Ben mi yerleştirdim? Yerleştirenler Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül. Onlar yerleştirdi.
Perinçek, Fethullahçı örgütün devletin içine sızmadığını, bizzat iktidarlar tarafından ülkeyi bölmek için yerleştirildiğini vurguladı.
Yani onu devletin içine bunlar yerleştirdi ve niçin? Türkiye'yi bölmek için. Amerika'nın bu Gladyos'unu Türkiye'yi bölme planlarında kullanmak için Türk ordusunun komutanlarını hapse attılar, Vatan Partisi'nin liderlerini ve Türkiye'nin Atatürkçü aydınlarını hapse attılar.
Vatan Partisi lideri FETÖ'cü örgütü devlete yerleştiren iktidarları da bir bir açıkladı.
Yerleştirdikleri örgütle ilgili olarak at izi, it izi, ben izlere bakıyorum. Orada Turgut Özal'ın, Tansu Çiller'in, Abdullah Gül'ün ve Tayyip Erdoğan'ın ayak izlerini görüyorum.
FETÖ soruşturmasının Erdoğan'ın yakın çevresine dayandığını belirten Doğu Perinçek, at izi it izi açıklamasının bu nedenle yapıldığını söyledi.
O FETÖ'cüler bizzat Cumhurbaşkanı'nın etrafından çıktı ve bugün AKP içinde 55-60 sayısında milletvekili olduğu Fethullah terör örgütüyle ilişkili belirtiliyor. Buradan çıktı. Yani kendi yakınlarına kadar bu soruşturmalar geldi, dayandı.